Selamünaleyküm arkadaşlar. dokuz Mart Cumartesi kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, desteklerinizi bekliyoruz. Bugün kısa bir video yapacağım kuşları tanıtmak adına. Ee, zaten kendim de biraz rahatsızım. Kuşları dün gelemedim. Bugün geldim, uçurdum. Hepsini birden attım. Ee, fazla <clears throat> beklemeyeyim diye. Arkadaşlar bunlar kestiğim kuşlar, hepsi başlamış. Şu öten erkek. Ee, bu perçemli e, yavru, şeffaf boncuklu. Perçemli yavru evden en son getirdiğim yavrulardan arkadaşlar. Büyük erken yavrusu, perçemli erken yavrusu. Kardeşi de düzdü biliyorsunuz. Beraber boncuk takmıştık canlı yayında. Kırmızı boncuk. Onu da şimdi kestim. Ee, sık taklada havayı başlaydı. Bugün dün uçma, uçtum uçmadım bilmiyorum da. Bugün kalkamadı kendisi. Baktım dördüncü kanada gelmiş. Ee, boşu boşuna hayvanı e, başlatmanın da anlamı yok. Aslında uçurur açardım ama e, başlasa ne anlam, hiçbir şey yok yani arkadaşlar. Zaten dört kanada kalmış. E, böyle yerde kendisi rahatlasın. Sonra uçururuz onu, ekeliğine bakarız. İşte gök var. Kısır dişiler var burada arkadaşlar. Bir çift yavru büyüyor bozkirlinin. Bunun yavruları. Şu erkek yumurtada yatıyordu ama çıkartamamış. E, uçmayı bekleyen bir şu Arap yavru var. E, takkalıların yavrusu, evdeki takkalı dişiyle şey düz erken. Onu da uçurmamadık bir türlü, havaya veremedik. Aslında ince tüye de girmiş tam zamanı. Şu kuş ayağını yaktı arkadaşlar, dumanlı kirli. Onun kardeşini de ziyan ettik. Kayboldu biliyorsunuz. Bir tane daha kaybımız var. O da paçası beyaz bir yavru. İki tane, o kadar yavrudan iki tane fire verdik. Zaten hepsi bize kalsa her taraf kuş dolar arkadaşlar. Bir şekilde de <clears throat> doğada kendini <laughs> tamamlıyor mu diyeyim, yok mu ediyor diyeyim, artık ne dersek. Doğal yollarla kayboluyorlar yani. Biz azaltamıyoruz zaten arkadaşlar, uğraşıp duruyoruz. Evet, bunlar uçum ekibi arkadaşlar. Bunlar Alpay abinin ekibi. Alpay abi bunların çoğunu başlattı arkadaşlar. Teke düşenleri ben ayırıyorum içinden. Bunların hepsi de çevirmiş. Sertleyip gevşeyenler bile var bunların içinde. Ee, burada herhalde çevirmeyen yok zannedersem.
E, hepsi çeviriyor. Bir gün gelip tek tek çift çift e, uçurup hangisi ne yapıyor bakacağız. Ama hemen hemen hepsini çevirdiğini biliyorum. Perçemli erkeğin kardeşi burada arkadaşlar. O daha demin kestim dediğim kuşun kardeşi. O da kırmızı boncuklu şu. Şu tahtanın altındaki. <clears throat> Bakalım o ne yapıyor. Evet, bunun kanadı çok. O daha o dörde gelmiş. Nasıl oluyor bu iş? Bu daha hiç tüye bile girmemiş. Evet. Bunlar uçan kuşlarımız arkadaşlar. Hepsi de başlayacak. Ee, şu kirliden umutluyum arkadaşlar. Ee, bunların içinden, yani şu gördüğünüz yavrulardan bir şampiyon çıkartacağız. Her halükarda. Ee, yarın da kupa törenimiz var arkadaşlar. Tüm Anadolu Güvercin Kültür Federasyonu düzenlemiş olduğu kupa töreni var. Yarın kupamızı da alacağız. Ee, vakti müsait olanları da bekleriz. Ee, sayfamızda şeyleri var arkadaşlar. Davetiyenin adresi falan var. <clears throat> Facebook sayfası. Evet, burası da böyle arkadaşlar. Bunlar da uçuyor. Hep beraber uçuyorlar. Bunların içinden sıka, serte, teke düşenleri hemen ayırıyorum. Ben kendim uçuruyorum. Evet, havada bir takla sesi geliyor. İnşallah bizim kuşlardan değildir. Yok, bizim kuşlardan değil. Daha demin hepsini attım, hepsini indirdim. Evet arkadaşlar, bunlar da bunların içinde <clears throat> başlamamış bir şu gök erkek var. Ee, hiç taklayı çevirmemiş. Çevirmiyor. İna, çeviriyor da iki iki yuvarlıyor. Daha böyle sertlemiyor. Böyle herif gibi vurmuyor. Başka da yok. Bunların çoğu teke düşmüş arkadaşlar. Zaten yanar dönerin videosunu çektik. Dün çektiğim kırganat. Ee, takkalı beyazı zaten biliyorsunuz. Ee, burada zaten bir de Arap takkalı var. Nerede o? Ha, şu erkek. O da çok güzel bir erkek. Bunların hepsi tekti arkadaşlar. Bunlardan da <clears throat> favorim şu Arap takkalı, kirli takkalı, Arap kırganat. Bunlar benim favorilerim.
Bunlardan da bir <clears throat> önümüzdeki günlerde kupaya bir tane kaldırırım diye düşünüyorum. Bir şeyler yapar belki. Allah nasip ederse. Şu beyaz gayet güzel. Ee, uçmuyordu ama uçmaya başladı. Bu beyaz benim uçurduğum takkalı kışa girerken arkadaşlar. Onun kardeşi takkalı beyazın sıkta yatırdıydım. Zaten baş kanatlara geldiydi. Aynı daha deminki Arap perçemli gibi kanadını kendi dizdi. Ee, şimdi de uçmaya başladı. Havayı başta. Şöyle yedi sekiz yedi sekiz beş altı böyle e, çalışıyor. Tam böyle nefeslenmedi ama onu artık ona biraz kondisyon yükleyeceğiz. Uçum yükleyeceğiz. Tabii içinde varsa yüklersin arkadaşlar. İçinde yoksa ne yaparsan yap. Ama hayvanda biraz değişiklikleri görüyorum. Uçuracağız. Şu dumanlı kirli yeni teke düştü arkadaşlar. Kafayı kaldırmış ama ee, çok iç açıcı değil. Bir de şu Arap var. Şu mezata çıkardığımız e, gökbenekli gene rahatsızlanmış. Arkadaşlar çok çabuk yumurta alıyor. Hayvan üst üste yumurtlayınca o gündür bugündür kendine gelemedi. Evet, şu da şu mavi boncukluğu da kör dişinin yavrusu. Kardeşi başladı. Bu da yeni yeni kafa kaldırıyor ama tam böyle perde alıp sertlemedi. Evet arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beyaz erkeği de uçuramıyorum arkadaşlar. Vakit yok. Çünkü o da bayağı bir buçuk iki saat havada kalıyor. Takkalı. Öyle on on beş tane yapıyor ama işte vaktimiz olmadığı için fazla da uğraşamıyorum. Bazılarını bekletiyoruz öyle. Görüşmek üzere arkadaşlar.